Uzatsana mı? Uzatır mısına ne oldu?
Uzatma işte, tuzu uzat.
Senin elin kolun tutmuyor mu aşkım?
Hala uzatıyorsun aşkım.
Hizmetçin yok aşkım. Az ye de kendine bir hizmetçi tut.
Bunlar bir yandan gülümsüyorlar, aşkım canım diyorlar. Burada tartışıyor mu? Ne oluyor bunda? Ben anlamadım.
Ben de çözemedim, çözemedim. Anlaşılmıyor.
Mesut sen bana baksana, sen kilo mu aldın diyorsun. Bir bakar mısın? Bir gram yağ yok bende be.
Evet, yok işte. Sana sarılmaya korkuyorum kemiğin batar diye.
Aa, ama tuzdan da buraya gelemezsiniz artık ya.
İğrençsin Mesut. O zaman gidip kendine yağlı birini bulsaydın.
Tuz! Tuz! Vallahi tuz. Tuz bende. O kadar çok da şey yapmayın. Al bakalım kızım tuzunu.
Al, al sen
Haydi bitti.
İstesem bulurdum.
Deme, deme. Girme oraya, girme. Oraya girme.
Git bul o zaman. Boşuyorum seni.
Asıl ben seni boşuyorum.
Ama ben girme dedim. Ben oraya girme dedim oğlum. Bu bak demedim mi? Girme demedim mi?
Dedik, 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 duydum ben.
Gördüğünüz gibi ne kadar çabaladım.
Mesut şu tuzu uzatsana.
Uzatsana mı? Uzatır mısına ne oldu?